Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Bir tane soru geldi arkadaşlar Discord kanalında, işte seferberliğe neden en güçlü kahramanlarımızı göndermiyoruz diye. Bunu ben çoğu kişinin bildiğini düşündüğüm için şimdiye kadar video çekmemiştim ama şu an bir video çekme ihtiyacı duydum. Şato Savaşı var arkadaşlar, ben katılmadım çünkü bizim eyalette tek ittifak var. Eyaletimiz bayağı kötü durumda. Biraz puan kasabilmek için eyaletteki bizim ittifaktaki arkadaşların yarısı ikinci ittifaka geçti, farm ittifakımıza. Yani onlar saldırıyor, biz saldırıyoruz. Puan kasmaya çalışıyoruz. O yüzden katılmadım. Yani haftaya zaten muhtemelen, daha doğrusu Nisan sonuna doğru eyalet transferi gelecek. beş yüz kırk sekizdeyim. Eğer yakın eyaletlerde varsa oyuncular birleşip bir yere gidebiliriz ya da güzel bir eyalet bulursam oraya geçmeyi düşünüyorum. Aklınızda olsun. Eğer yakın taraflarda oynayan, yakın eyaletlerde oynayan arkadaşlar varsa oyundan bana ulaşırlarsa sevinirim. Ya da Discord'dan. Aşağıda şöyle koordinatlarımı görebilirsiniz. Tabii önce şehrime gideyim. Şu aşağıdan koordinatlarımı yazıp oyundan da beni ekleyebilirsiniz. Evet, buraya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi raporlara geleceğim. Direkt şuradan göstererek şey yapayım. Ee, İttifakta arkadaşlar, e, geçen video atmıştım zaten Mia videosunda. Siz zaten seferberlik kuran kişi olamayacaksınız. Sadece katılan kişi olacaksınız diye. Mesela Ahmet diye bir arkadaşımız seferberlik açmış. En güçlü üç kahramanıyla açıyor. Daha sonra katılan kişiler e, Jesse ile katılması gerekiyor. Mesela Mia ile katılmaması gerekiyor. Şimdi bunların sebeplerini anlatacağım. E, hatalı. Sergi hatalı. E, valisler hatalı. Neden hatalı olduğunu anlatacağım. Başka bir videoda valis at diyorum. Jesse okey. Burada arkadaşlar bir kişi, kuran kişi en güçlü üç kahramanını gönderecek. Tabi gene göre değişiyor. Mesela gen dört, gen beş, gen altıya geçtiğinizde saldırırken başka kahramanlar, savunurken başka kahramanlar kullanacaksınız. Bunları savaş sanatı videosunda detaylı bir şekilde anlatacağım için burada sadece seferberliğe katılım şeyini anlatıyorum size. Şimdi burada arkadaşlar şey devreye giriyor. Şuna basıyorsunuz bayrağa. Detaylar var. Bu seferberlik önderinin ilk üç kahramanın yetenekleri. Hepsi aktif oluyor zaten. Burada da seferberlik üyeleri dört dört diyor. Ama e, ilk dört e, yüksek seviyeli yeteneği kullanacak diyor. Ama biz yedi kişi hepimiz Jesse gönderiyoruz. Mesela bu arkadaş Mia göndermiş. Birlik saldırıları yüzde elli olasılıkla diyor. Düşmanları lanetler ve aldıkları hasarı yüzde elli arttırır. Güzel ama yüzde elli olasılık olduğu için bu riske girmiyoruz. Yani yarı ihtimal tutmazsa bu karakter hiçbir şeye yaramayacak ve bunu boşa yollamış olacağız.
Birliklerin hasarını yüzde yirmi beş arttırır Jesse. Bizim isteğimiz bu. yedi kişiden o yüzden Jesse saldırırken Jesse göndermesini istiyoruz. Hangi durumlarda olduğunu anlatacağım tabi. Bunu saldırırken kesinlikle yollamamamız lazım. Sadece yüzde yirmi dost birlikleri gereksiz. Bu Valisoka'nın birliklerin verdiği hasarı yüzde yirmi oranında azaltıyor. Şimdi şuradan çıkalım. O yüzden arkadaşlar buraya siz en güçlü kahramanlarınızı falan koymanızın hiçbir anlamı yok. Çünkü sizin burada şef donanım şu bu kişisel gücünüzün hiçbir önemi kalmıyor. Sadece askeri birliklerinizin F C kaç olduğunun ve formasyonunuzun önemi var. Ve de koyduğunuz ilk kahramanın önemi var. Diğer ikisinde bir önemi kalmıyor. Şöyle genel olarak bakalım eski raporlara arkadaşlar neler yapmışlar. Çok pardon. Rapor mu gelmiş? Yok. Arkadaşım bir şey yazmış. Ee, şöyle eski raporlara bakalım. Wicked hedefine saldırdık ve yenilgi aldık demiş. Yani şahsi kişisel saldırmış. İşte eyalette savaş olmayınca çok bir içerik şeyi de çıkmıyor. Mesela bu arkadaşa saldırmışız. Arkadaş biraz güçsüz. Bakalım özellik bonuslarına. Tamam. Şimdi kahramanlara bakalım. Bu kurucu kişi ilk üç en güçlü kahramanı. Jesse yollamış bir. Kahraman göndermemiş. Yanlış. Sergi. Jesse. Mia göndermiş. Yanlış. Molly göndermiş. Biz eskiden Molly gönderini klandan atıyorduk. Yani o derece Mia göndermiş. Yani savaşı kaybetmeleri gayet normal. Karşı taraf iki Jesse. Garip. Mesela bu arkadaşlar da e, güzel şey yapmışlar. Savunmadalar. Savunma kahramanı koymuşlar. Tercih meselesi tabii. E, ilk iki arkadaş değiştirmemiş sadece. Bu ikisi de Jesse yerine e, savunma kahramanları koymaları gerekiyordu. Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum. Seferberliğe katılıyorsunuz. E, şöyle girelim. Bu arkadaşın seferberliğine katılırken örnek veriyorum. Şu kuleye saldıracağız. E, saldırırken Jesse gönderiyoruz arkadaşlar.
Eğer şey neydi onun adı? Burayı mesela hemen ele geçirdik diyelim. Ee, ona göre şurada bir tane formasyon oluşturacaksınız. Birlikler diyeceksiniz. Birlik dizilişleri. Ee, bunu zaten kullanmıyorsunuz. Mesela saldırırken şöyle Jesse'yi koyuyorum. Bunu koyuyorum. Ve Baiti'yi koyuyorum. Benim en güçlü üç kahramanım bunlar diyelim. Bunu mesela kaydedip bire saldırı diye koyalım. Formasyon yapmıyorum onu çünkü rakiplerimize göre yapıyoruz. Bunu mesela saldırdık girdik değil mi içeri arkadaşlar? Hemen ikiye mesela Sergi koyuyorum. Mia koyuyorum. Baiti birdeydi. Baiti'yi çıkarıyorum. Onun yerine Gina koyabilirim. Çok fark etmiyor zaten. Pardon. Şöyle ikiye gelelim. Baiti'yi çıkarıp Gina koyalım dedik. Tamam. Bunu da ikiye atayacağız. Tabi burada asker oranlarını falan siz ayarlarsınız. Onunla alakalı da videoyu şeyde anlatacağım zaten, savaş sanatlarına. Burada sadece kahramanlara değinmek istiyorum. Şimdi bu birinci saldırırken, bu ikinci savunurken arkadaşlar. Ee, şimdi durumlar var, bazı durumlar. Saldırırken Jesse gönderiyoruz diyorum ama her durumda değil. Ya da savunurken e, Sergi gönderiyoruz diyorum ama her durumda değil. Şöyle mesela üçe de şöyle bir şey yapacağım. Valis'i koyuyorum. Kullanmadığımız ne var? Örnek veriyorum. Şunu koyalım. Ve hadi şunu koyalım. Fark etmiyor zaten. Bunu da üçe koyduk diyelim. Şimdi şu şekilde arkadaşlar. Eğer rakibimiz bizden güçlüyse, saldırıyorsak da savunuyorsak da valis koyuyoruz. Rakibimiz bizden güçlüyse. Eğer rakibimiz bizden zayıfsa veya bizimle kafa kafayaysa saldırırken Jesse, savunurken de Sergi koyuyoruz. Yani olay aslında bu kadar basit. Tabii bunun detayları şeyleri var ama onlara şu an girmeyeceğim. Biraz daha genel olarak şeyi anlatmak istedim size. Seferberliğe niye Jesse, Sergey ya da Valis'le katılıyoruz? Bu videonun tek şeyi bu olsun istedim. Genel olarak şöyle bakalım, yine saldırıp kaybetmişiz. üç yüz, dört yüz, yüz, dört yüz, iki yüz, üç yüz. Adamlar mızrakçı çok fazla göndermişler. Bizde çok fazla okçu var. Şimdi normalde bir savaşta arkadaşlar daha çok öldürücülüğü en yüksek hasar verdiği için nişancının yaptığını biliyoruz. Ama formasyona göre kesinlikle değişiyor. Şimdi şöyle bakalım. Karşı taraftaki en yüksek öldürmeye kim sahip? elli sekiz bin öldürme yakalamış. elli beş bin öldürme.
Hemen şöyle girelim. elli sekiz bin askerinin, bakın arkadaşlar, nişancıları sadece iki bin asker öldürmüş. Mızrakçısı elli dört bin asker öldürmüş. Diğerlerine bakalım. otuz sekiz bin askeri sadece mızrakçısı öldürmüş. Nişancısıyla piyadesine zaten gerek bile kalmamış. Bu tamamen formasyon hatası. Yani yaptığımız şey, daha doğrusu yaptıkları şey. elli bir bin mızrakçı öldürmüş. Ya çünkü şöyle göstereyim size. Ya bunları detaylı bir şekilde savaş sanatları videosunda anlatacağım ama işte çok talep gelmediği için henüz şey yapmak istemedim, çekmek istemedim. İleriki zamanlarda belki çekerim ama. Ha, mesela bizde üç yüz yirmi dokuz bin nişancı göndermişler. Karşı tarafta dört yüz yetmiş dört bin mızrakçı. Şurada yüzde yirmi dört ihtimalin devreye girdiği anı size göstereyim arkadaşlar. Gösteremiyorum çünkü bu şey karşı taraf. Bir saniye. Evet, şurada. Ha, saldırıların piyadenin arkasındaki nişancılara vur-, vurma şansı yüzde yirmidir diye. Yani bu devreye girdiği anda zaten arkadaşlar sizin arkadaki nişancılarınız asker sayınıza bağlı olarak temizleniyor. Tam olarak bu savaşta da o gerçekleşmiş. Ya bu arada bu doğru kahramanlarla çok da böyle çok büyük kayıp verilecek bir savaş değil. Hani şeyin böyle olduğuna bakmayın bu kadar. Hani tam yine kaybedilebilirdi ama doğru formasyona daha iyi bir sonuç alınabilirdi. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Çünkü asker sayısı da bizimkilerin fazla. Yine kaybetmişler. Ha, bu birebir savaşmış arkadaş. Genel olarak böyle arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ha, ben kesinlikle savaşırken dediğim gibi eğer rakip bizden güçlüyse valisi saldırırken ve savunurken valisi kullanıyoruz. Ee, rakip bizle eşitse veya bizden zayıfsa saldırırken Jesse. Birlikler mesela gitti. Tareti aldık. İçeride artık bizim askerlerimiz var. Hemen onu geri çekmiyoruz. İkinci hazırladığımızı buraya takviye olarak gönderiyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında e, bizim içerideki birlikler hemen onları geri çağır diyoruz. Arada bir, bir buçuk saniyelik süre olsun ki yerinize başka biri girmesin. Saldırı takımını içeriden çıkarıyorsunuz, savunma takımını sokuyorsunuz. Yani bu kadar basit aslında. Bu kesinlikle çok faydası olur. İçeride saldırıya dair bir şey bırakmayın. Yani saldırı kahramanı bırakmayın. Takımınıza, ittifakınıza savaş konusunda yardım edin.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Sormak istediğiniz bir konu ya da bana katılmanız bir nokta varsa yorum atın. Eğer benim yanlış bildiğim ya da düzeltmek istediğiniz ya daha iyi bir taktik biliyorsanız, artık şu şöyle şu şekilde daha iyi dediğiniz bir şey varsa onları da yorumlarda belirtin. En azından herkesi bilgilendirmiş olalım. Ee, en iyi kesinlikle ben biliyorum şöyle böyle demiyorum arkadaşlar. Başka yayıncıları da izleyin. Türk yayıncılar var, başka yayın yapan, işte video atan. Onun dışında yabancı yayıncılar var. Ben onların videolarını çok fazla izliyorum. Size de tavsiye ederim. Hani sadece tek bir kişinin dinleyip bu oyunu şey yapmayın. Ona göre oynamayın. Yani birkaç farklı kaynaktan izleyip araştırıp daha sonra ona göre hareket edin. Evet arkadaşlar, eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa lütfen bana destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.